Bu videoda şimdiye kadar öğrendiğimiz HTML elementleri kullanarak basit bir biyografi sayfası oluşturalım, öğrendiklerimizi pekiştirelim. Bunun için kişisel sayfa bir klasörüne sağ tıklıyorum. Yeni bir dosya oluşturuyorum. New file ve buna biyografi.html adını veriyorum. HTML yazıp Enter'a tıklayarak boş bir iskelet oluşturuyorum. Ve sayfaya başlık eklemek için title bölümüne Albert Einstein yazıyorum. Bu sayfada Albert Einstein'ın biyografisini yazalım. Oluşturduğumuz bu boş dosyaya gitmek için biyografi HTML'e sağ tıklıyorum. Copy full path deyip adres satırına yapıştırıp o sayfaya gidiyorum. Boş bir sayfa çıktı. Çünkü body bölümüne herhangi bir şey eklemedik. Body bölümüne herhangi bir şey eklemediğimiz için kullanıcı da herhangi bir şey görmüyor. Title bölümüne eklediğimiz ifade sayfanın başlık kısmında görünüyor. Body bölümünde sayfayı 3 ana bölüme ayıralım. Üst kısım, alt kısım ve orta kısım. Bunun için sayfanın üst kısmına header elementi oluşturalım. Header elementi kullanmak zorunda mıyız? Değiliz. İstersek bunun yerine div elementi ya da section elementi de kullanabilirdik. Çünkü bunlar hep aynı özelliği taşıyordu. İstediğimizi kullanabiliriz. Bunlar sadece container'dı. Header deme amacımız düzenli olsun diye. Header bölümünde öncelikle H2 elementi oluşturalım ve Albert Einstein yazalım. CTRL-S ile kaydettim. Sayfayı yeniliyorum. Burada Albert Einstein yazısını görüyoruz. Ayrıca Albert Einstein yazısının da altını çizelim. O yüzden bunu U elementinin içerisine alıyorum. U elementi yazının altını çiziyordu. Artık Albert Einstein yazısının altı çizili oldu. Daha sonra burada alt satırda Albert Einstein'ın doğum tarihini ve ölüm tarihini yazalım. Bunu da P elementinin içerisinde yapalım. P elementi paragraf manasına geliyordu. Burada 1879 ve 1955 ifadelerini yazalım. Sayfayı yenileyince de böyle bir görünüm elde etmiş olduk. Bir alt satıra da yine paragraf oluşturalım ve 1921 yılında Nobel Fizik Ödülünü Kazandı diyelim. Sayfayı yenilersek böyle bir görünüm elde etmiş olduk. Sayfanın üst kısmını header elementinin içerisinde oluşturduk. Böylece düzenli bir görünüm elde ettik. İfadelerimizi de H2 elementini, P elementini, U elementini kullanarak oluşturduk. Daha sonra sayfanın orta kısmını oluşturalım. Ana içerik bölümüne gelelim. Ana içerik bölümünü oluştururken istersek main elementi kullanabiliriz dedik. Ama genellikle main elementi değil de burada genellikle section elementi ya da div elementi tercih ediliyor. Section elementi ya da div elementi. Biz burada section elementini kullanalım ya da div elementini kullanalım. Div elementinin içerisinde Albert Einstein'ın biyografisini ekleyelim. Şurada Wikipedia'dan kopyaladığım Einstein'ın biyografisini yapıştırıyorum. Div elementinin içerisinde Einstein'ın biyografisi var. CTRL-S ile kaydettiğim zaman sayfayı yeniliyorum. Bu şekilde bir görünüm oldu. Normalde şurada paragraf paragraf eklenmiş olmasına rağmen HTML sayfada bu birleşik hal aldı. Yani paragraf şeklinde eklemedi. Çünkü bizim burada eklediğimiz ifadeyi tarayıcı render ederken paragraf elementini ya da satır atlama komutunu görmezse bunları yan yana gibi algılıyor ve o şekilde yazıyor. O yüzden şuradaki her bir bölümü paragraf elementinin içerisine alırsak artık paragraf elementinin içerisine alındığı için bunlar alt alta yazılmış olacak. Bu paragrafı da paragraf elementinin içine alıyorum. Bu paragrafı da P elementinin içerisine yer alıyorum. Bu paragrafı da ve son olarak son paragrafı da yine P elementinin yani paragraf elementinin içerisine alıyorum. Şimdi tekrar sayfayı yenilersek, CTRL-S ile kaydedip yenilersek artık bu paragraflar bu şekilde oluşturulmuş oldu ve arada boşluk mevcut.
Şurada header bölümünden sonra bir çizgi ekleyelim ve arada bir görünüm farkı olsun. HR elementini kullanarak orada bir çizgi ekliyoruz. O iki bölümü birbirinden ayırmış olduk. Şu an sayfanın üst kısmı ve ana içerik kısmı hazır. Yalnız burada biraz daha göze hitap etsin diye şurada bazı bölümleri renklendirelim, altını çizelim, eğik hale getirelim. Mesela şurada Nobel Fizik Ödülünü altı çizili hale getirelim. Yani U elementini kullanalım. Ve bir de kalın harflerle yazalım. Yani B elementini kullanalım. U elementini açtık, B elementini açtık. Yazıyı yazdık, B elementini kapattık, U elementini kapattık. Şimdi CTRL-S ile kaydeder sayfayı yenilersek artık Nobel Fizik Ödülü hem kalın hem de altı çizili hale aldı. Şöyle aşağıya doğru inersek burada da bir iki düzenleme yapalım. Mesela şuradaki E eşittir mc kareyi strong tagı içerisine alarak yine kalın hale getirelim. Ve şurada kütle enerji ifadesini de eğik hale getirelim. Eğik hale getirmek için EM tagını kullanarak kütle enerji ifadesini eğik hale getirelim. Biraz daha aşağıya inelim. Şurada ABD Başkanı Franklin D yazıyor. Şurayı da yine kalın hale getirelim. Kalın hale getirmek için bu sefer B elementini kullanıyorum. CTRL S ile kaydettim. Sayfayı yeniliyorum. Burası da kalın hale geldi. Bir alt paragrafta da şurada da şurayı kaldırayım. 100 sayısını da eğik hale getiriyorum. Bu sefer i tagını kullanayım. Fark etmez hangisini kullanırsanız. Burada i tagını kullanalım. Bir de bunu kalın hale de getirelim. Hem kalın hem eğik hale geldi. Sayfayı yeniliyorum. 100 sayısı bu şekilde bir görünüm kazandı. Evet. Şimdi burada son olarak şu paragrafın, son paragrafın altına bir paragraf daha açalım. Ve burada da kaynağımızı belirtelim. Kaynak Wikipedia'nın adresini buraya kopyalayıp yapıştıralım.
CTRL-S ile kaydettim. Sayfayı yeniliyorum. Bu şekilde bir görünüm elde ettik. Yalnız bu bir link olmadı. Yani buna tıklayarak kullanıcı Wikipedia'ya gidemez şu anda. Bunu da ayarlayalım. Bir link oluşturalım. Link oluşturmak için A elementini kullanıyorduk. A elementini kullanarak bu sayfaya link verelim. Şurası linkimizin yazısı. Şurası da linkimizin adresi. İstersek buraya Wikipedia'da diyebilirdik. Öyle diyelim. Wikipedia. Sayfayı yeniliyorum. Şu şekilde bir görünüm oldu. Kaynak Wikipedia. Tıkladığım zaman Wikipedia'ya gidiyoruz. Ama biz bunu yeni pencerede açtıralım. Yani kullanıcı Wikipedia'ya tıkladığında aynı sayfada değil, yeni sayfada görsün o sayfayı. O yüzden target attribute'ünü kullanarak alt-blank deyip bu linki yeni sayfada açtıralım. Tıklıyorum. Yeni sayfada açıyorum. Sayfamızın gövde kısmı da tamamdır. Burada ana içeriğimiz var. Bir de alt kısma footer elementi açarak sayfamızın en alt kısmını ayarlayalım. Burada da 2021 biyografi sayfası yazsın. Bunu da P elementinin içerisine alalım. Evet. Bu şekilde bir görünüm oldu. Araya bir çizgi ekleyelim burada da. HR elementini kullanarak bir çizgi ekleyelim. Sayfayı da yeniliyorum. Bu şekilde bir görünüm oldu. Son olarak bir de Einstein'ın fotoğrafını kullanalım. Fotoğrafını ekleyelim. Şurada Wikipedia'daki şu fotoğrafa sağ tıklıyorum. Copy image address diyerek resmin adresini kopyalıyorum. İstersek bunu bilgisayarımıza indirip daha önceden yaptığımız gibi bilgisayarımızdaki dosya adresini de kullanabilirdik. Ya da internetteki herhangi bir resmin adresini de kullanabiliriz. Burada resmi şu yazının üst kısmına, şuradaki biyografinin üst kısmına ekleyelim. Bunun için img elementini kullanıyorduk. Ve src bölümüne az önce kopyaladığım şu adresi, resim adresini yapıştıralım. CTRL-S ile kaydettim. Sayfayı yeniliyorum. Sayfayı yenileyince böyle bir görünüm kazanmış olduk.
Artık basit bir biyografi sayfamız var. Bunu daha güzel hale getirebiliriz ama henüz tasarım kısmını öğrenmedik. Şu ana kadar öğrendiğimiz HTML kodlar sadece sayfanın genel yapısını ayarlamak için, genel şablonunu çıkarmak için yeterliydi. Tasarımla alakalı kısmı CSS derslerinde göreceğiz. Şu ana kadarki öğrendiğimiz elementleri kısaca tekrar etmiş olduk. Basit bir biyografi sayfası oluşturduk.